Hepinize merhaba, ben Efe, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy's 4 oynayacağız. Geçen bölümde birinci bölümü geçememiştim. Birinci bölümü geçememiştim, onu düşünün yani. Bakalım şimdi geçebilecek miyiz? Hazırsanız başlayalım. Evet, oyuna girdim. Continue diyorum. Üçüncü bölüm. Başlıyoruz. Gece 1. Bu sefer geçeceğime inanıyorum. İkinci geceyi part 2'de yapacağım. Bitirene kadar oynayacağım. Bitiremezsem bırakacağım. Başlasın. Az konuşmam gerekiyor sesleri duyabilmem için. Ayak seslerine önem vermem gerekiyor. Bir de ayak sesleri. Ayak sesleri. Aynen ayak sesleri. Herhangi bir sesler işte ya. Şunları kapatayım. Aynı şeyler zaten. Işık geç yanıyor nedense. Sesi sonuna kadar açtım. Saat 1 oldu. Arkamıza bakalım. Şu arkamızdaki şeyler birikince Freddy geliyormuş. Yani çok birikince. Şu anda hiçbir şey yok. Hala yok. Ses duydum. Burada. Diye bir ses duydum ama. Ses. Gülme sesi.
Sesler geliyor hala ya. Orta dönmüyor. Gıcık oluyorum. Aa, arkamızda. Arkamıza dönmemiz gerekiyor. Saat 2. Ses yok. Yok. Burada. Sesler duyuyorum. Ayak sesleri duyuyorum. Sağa gitmemiz gerekiyor. Hemen. Yanmıyor, ışık yanmıyor. Dön, geri dön. Gördüm, yürüyordu orada. Saat 3 oldu bu arada. Ayak sesi. Sağ taraftan geliyor sürekli. Ses. Arkamızdakiler çok birikmemesi gerekiyor. Ses yok. Saat 4 oldu. Ses yok. Yok. Işık yanmıyor. Işık yanmayınca geliyor. Ama orada farklı bir yaratık vardı. Değişik bir şey gördüm. Ortaya gitmem gerekiyor önce. Ses geliyor. Burada. Gidin lan. Orada. Arkama dönmemiştim. Ama neyse.
Gitti yine 5'te ya. Yine öldüm 5 saatte 5'te ya. 3. bölümden geçeceğim bunu. 3. bölümde. Tamam o zaman bu bölümü de burada bitirelim. <laughs> Yine geçemedik. 5'te kaldık. 3. bölümde geçmeyi planlıyorum. Geçeceğim tabii ki yani. O zaman kendinize iyi bakın. Bye bye.